Ve işte
That should buy us some time. Now we gotta get Deandy out of here.
çok güzel.
Galt, you read me?
Loud and clear, Melka. Welcome to Tempest, the heart of what's left of the Jennerit Imperium. Glad you could join us.
Hey, I owed you one. That and I'm never one to turn down a shot at crapping all over Rendain's plans. Where's the defector?
Setting up the pyrotechnics for today's big event. We got one shot at this job, Mel. You ready?
Nope. But to hell with it. Let's get it done.
Upload the mission data to Melka's rig, Kleese.
Already on it, Captain.
Wait a minute, is that... Oh, that's Kleese, isn't it? You brought Kleese on this mission.
Ah, there you are!
Merhaba arkadaşlar, Tekno İstasyon'a hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle yepyeni bir oyunun ilk bakış videosuyla karşınızdayız.
To see you too, Melka.
Bugün PlayStation dört platformu üzerinden Battleborn oynayacağız. Ee, ben Battleborn'u bayağı bir daha önce de yine ilk bakışını yaptığımız Ratchet Clank'a benzettim. Şimdi sizlerle bir bakalım isterseniz.
See any way through that door?
Evet, şimdi şu kapının açılması için şöyle şunları patlatmamız, kırmamız lazım. Yalnız arkadaşlar Battleborn oyununun e, hiç hoşuma gitmeyen bir özelliği var.
Wildly dangerous. I'd recommend syncing
Oyunu oynarken sürekli internet bağlantınız olmanız gerekiyor ve eğer olur da internet bağlantınız herhangi bir şekilde koparsa sizi oyundan atıyor maalesef.
transport There's one close by.
Bu da pek hoş bir şey değil. Şu taşları toplamanız lazım. Bunlar sonra işimize yarayacaklar.
Synced with your rig, the beacon instantly through battle if your vitals drop too low.
Şöyle devam edelim.
The catch is, our contract with the L L C only guarantees a limited number of emergency transports before we're cut off.
Şöyle e, zıplayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Ve bu şekilde düşmanlarınıza yaklaşabilirsiniz. Böyle bir takım özellikler var. Level atladıkça farklı özellikler ekleyebiliyorsunuz. Şimdi şuradan bir zıplayalım. Çok güzel. Ve işte ilk düşmanlar burada.
The hell's up with those A one units?
Defective units. Ugh, how sloppy. Were I still in charge of Minion Robotics, I'd have someone's ass for this.
Take 'em out just in case. Don't want any of those things phoning home and blowing the big surprise.
I'm on it.
Tamam, aldık bunları.
Ooh, that's that one.
Şöyle bir zıplayalım isterseniz. Şöyle düşmanları şaşırtmak için güzel bir taktik ama şarjörümüz bitti tam o anda. Evet, devam edelim.
Şu ayaklı olanlar daha tehlikeli. Sen ölmedin mi lan?
Coming, did ya?
Şu evet, şunlar daha tehlikeli arkadaşlar. Gel canımız sağ, sol alt köşede gördüğünüz gibi sürekli doluyor. Kurşun yemediğiniz takdirde. Şunun işte bir de kalkanı var. Üstteki mavi çizgiden de görebilirsiniz. Hadi be. Şunu bir kullan yazıyor da ne işe yaradığını pek bilmiyorum. Hadi saklanma, çık. Tamam, ikinci level aldık. İşte şu an bir özellik aktif arkadaşlar. Şu şekilde L iki veya e, L iki veya R ikiye farklı özellikler e, atayabilirsiniz. İşte daha fazla strike, daha hızlı atış oranı veya e, artı yirmi iki damage beş saniye için. Neyse ben R ikiye koyayım. Şimdi şurada yine bir kapı var. Bunları kırarak kapıyı açmamız lazım. Lan! Burada bir düşman daha varmış. Aman ben bunu görmedim. Nereden çıktın ya? Neyse ben seni şimdi öldürürüm. Şarjör değiştirirken de bomba gibi bir şey atıyor. Karakterimize eğer dikkat ettiyseniz.
So, just who is the defector anyway?
Oh, I didn't tell you.
Oyunda daha farklı karakterler de var.
It's Tian, Spy Master of the Jennerit Imperium.
İlerledikçe çıkacak tabi arkadaşlar.
Holy crap, seriously? Rendain's right hand?
Pretty crazy, right? She's been leading the Jennerit resistance ever since the Lord Commander's rise to power. And those intel drops we've been getting, those were her too.
Evet, şimdi ilerleyelim. Canımız full. İşte yine düşmanlarımız geldiler. Düşmanların da ne olduklarını anlamak
Where'd you get it, Captain?
It's a modded U P R machine.
biraz zor yani.
This is handy, man.
Robot örümcekler gibiler.
Designed to work in conjunction with your horrific disfigurement.
It's an Eldrid bio gauntlet.
Hadi lan geberin.
You say tomato, I say horrific disfigurement. Go on, give it a try.
Didn't see that coming, did you?
Şimdi yine o ayaklı olanlardan var. Burada evet işte. Üstelik de iki taneler.
Şimdi ilk önce şuradan birisini alalım. Oyunun grafiklerine gelirsek grafikler arkadaşlar yani e, nasıl desem böyle çizgi film tarzı. O yüzden çok fazla bir grafik kalitesinden bahsedemeyeceğim. Çünkü zaten gerçekçi grafik yapmamışlar. Çizgi film grafiği yapmışlar. Ama türü seven birisi için iyidir diye düşünüyorum. Ha, ben dediğim gibi biraz Ratchet Clank'a benzettim. Eğer ikisinden birini tercih etsem hangini tercih ederim? Ratchet Clank'ı tercih ederim. Hem daha güzel, daha eğlenceli. Hem de Türkçe dublaj olduğu için bir artısı var tabii Ratchet Clank'ın.
Hey, you tried your best.
Eğer iki oyundan birisi arasında tercih yapmak istiyorsanız ben olsam tercihimi Ratchet Clank'tan yana kullanırdım. Şimdi bir tane düşman daha var da canım gördüğünüz gibi oldukça azaldı. Biraz dolmasını bekliyorum. Arkadaşlar. İşte iki yüzlerde normalde bin iki yüz canımız var. Diğeri de işte şurada. Şimdilik daha yeni bir silah da göremedik oyunda. İn bakalım aşağıya in. He, tamam, bu kalkanı gittikten sonra çok çabuk bir şekilde ölüyorlar da kalkanları bayağı bir güçlü. Şimdi ilerleyelim. <clears throat> Şöyle şunları da topluyoruz arkadaşlar.
Galt, are we ready to go?
We're set.
Burada ne var?
Melka's nearly at the rendezvous point.
Good, because I'm about to commit my second act of treason for the day.
Evet, yine birileri geliyor.
I should roll with you guys more often.
Bunlar aman. Lan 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 lan. Gidin gidin. Zıpla zıpla zıpla. Lan düşüyorum. Hangisi kaldı? Üf, tamam. Biraz zorladılar. Şurada ne var? Tam anlayamadım. Aha, canımız doldu. Neyse biz ilerleyelim. <clears throat> Gitmemiz gereken yöne doğru.
Şuna bir bakalım neymiş bu? Bu ne? Evet, bonus aldık. Tamam. Evet, ilerleyelim arkadaşlar.
Energy surge at the heliophage. This is it.
Şimdi yine şu taşlar çıktı.
Ready, everyone.
Bunları topluyoruz yine.
The show's about to start. Suck it, Rendain!
Be That should buy us some time.
Ve işte
Now we gotta get Deande out of here.
çok güzel.
Rendezvous point.
Hoş bir sahneydi gerçekten.
One of our own has betrayed us. Bring me the spy!
Checkpoint activated.
Bring me Deande!
Şimdi yine buralarda bir yerde.
Hurry it up, Deande.
Almost there!
Aman lan bunlar ne yine? Ah Allah'ım ya.
I should roll with you guys more.
Nasıl bir düşmansa artık. Ölmek bilmiyor. Evet, şimdi üç level olduk da bu ninjalar ne böyle ya? Evet, şimdi hemen bir ödül ağacımızı alalım. Hmm. üç saniye boyunca artı yüzde elli damage. R ikide de ne var? Evet, bu fazla damage alalım. Şöyle zor düşmanlarda işimize yarar. Şunu bir toplayalım. Lan seni ben şimdi öldüreceğim. Şimdi öldüreceğim seni. Düşmanlar daha oyunun başı için bayağı bir zor sanki arkadaşlar. Hadi lan. Tamam. Başka düşman kaldı mı? Sağda solda evet yok gibi. Tamam, ilerleyelim. Bunlar ne? Aa, evet. Bakayım. Dost musun düşman mı? Evet, dostsun galiba.
Zannedersem oyunun farklı karakterlerinden biri. Aha, evet.
And, uh, you are?
Get her on her feet! We've got to move!
Dane.
I need a moment.
Gel Dane, beraber gidelim.
We don't have a moment, Jennerate. Didn't you hear? Your boss is coming to kill us.
These conduits power to extend the bridge.
E, şimdi nereye?
Two of them, two of us, shall we?
Ha, buradan mı zıplayacağız? Tamam, zıplayalım. He, tamam, bu şekilde
Bridge is activated.
merdiven iniyor. Hadi gel.
Let's get you out of here, Jennerate.
Deandy will do just fine, actually. And you're Melka, yes?
Nope, you're mistaken. My name is Pissed Off Eldred.
Ha, şunlarda da
Nicely dressed for an Eldred.
Expecting some kind of space elf?
bir şeyler toplayabiliyoruz.
Observer in the ceremonial duds? Well, gosh, I would have worn mine, but I lost them when the Jennerate swallowed my home star!
Şu taşları alalım.
No! <laughs>
Tamam tamam anladık hadi.
The part where Melka goes ape!
For what it's worth, I'm sorry, but I promise you that wasn't the Jennerate.
Ee, ne oldu?
Keep walking, Jennerate.
Nasıl çıktın lan oraya?
Hmm?
We got the Spy Master, sir, and her Eldritch companion.
Heh, tamam.
Shall we bring 'em to the cathedral?
What?
Hadi gel. Gel hadi gel.
Idiot.
By mistake, sir. Please don't kill me, sir.
Lan kim geldi yine?
I'll see it done. Please don't kill me.
It's... I'm not going to. It's... Look, just do it already!
Neyse bizim arkadaş sağ olsun hepsini temizledi ama yine mi şu kalkanlılar ya? Yine mi?
They all smell this bad.
Bu da arkadaşlar yine bayağı e, zevkli, eğlenceli bir oyun. Gördüğünüz gibi. Özellikle türü sevenler için yine biçilmiş kaftan diyebilirim. Ya biz başka karakter olamıyor muyuz? Ben de bu kadın gibi olsam böyle yakından dövüşsem. Şimdi.
Help!
Evet, bu kadın sadece yakın dövüş yapıyor. Dande. Dande mi adı? Dendi.
Evet, bu neymiş? Ha işte taşlarımızı, topladığımız taşları burada kullandık.
That's the L Z, and that's a lot of Jennerit. Galt, where are you guys?
Getting shot at.
Ne işe yaradı pek bilmiyorum ama her neyse.
We're coming as quick as we can. Clear the path for us.
Imperium forces, cut them down!
Şimdi burada ne var?
Deande, I must say, I'm disappointed. No, no, I'm pissed. We're upgrading to pissed. Do you have any idea what you have done? What you have cost us?
I know precisely what I've done, Lord Commander.
Sana yardım ediyorum Dandy.
By the way, I quit.
Listen, it's clear you disapprove of our alliance.
Lan kaç kişi geldiniz be? Kaç kişi geldiniz?
No other way to survive what's coming. No other way to preserve anything of this universe or ourselves or the North.
Çok kalabalıklar.
The Empress is dead.
Kolay kolay da ölmüyorlar ha.
Dead? No, no, it's... No, forget it. Let's skip straight to the
Neyse Allah'tan bu kadın yanımızda da.
shall we? We'll rebuild the Heliophage, bring solace into the void, and secure a future for our people.
Lan kim kaldı başka?
Meanwhile, you will die. You will die cold. You will die alone. You will die in the dark.
Sen de öl. Lan amma kalabalıklar ha. Hadi ölün lan.
Ugh. Lots more work.
Evet, level aldık. Hemen bir yetenek alalım. Artı yüzde altmış iki damage var ve target stilo. Evet, ara alalım. Bu da artı yüzde yedi can. dört saniye vurunca. Diğeri de yüzde otuz maksimum sağlık paketi mi ne, öyle bir şey herhalde. Evet, onu alalım biz.
It's finished.
Bu ne?
Keep moving.
Bunu mu kırmamız lazım? Ne vuruyorsun?
Well!
Lan çekil önümden.
Come on, let's go.
Bitti mi? Tamam, geçtim ben buraya. Sen de o tarafa geç.
Field. Let's press on, pissed off Eldred.
Nereye gittin lan? Kadın teleport yaptı. Lan Dandi gel. Evet. Zannedersem ilk bölümün sonu arkadaşlar. Tabi her bölüm sonunda bir boss olmazsa olmaz. Şimdi bu bayağı bir zor olsa gerek. Huntsman.
Sentry's toast!
Hadi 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 hadi. Gayet güzel, gayet güzel. Tamam, şimdi ben de bu taraftan biz onu alırız. Nereye gitti? Parçalara bölündü ya. Allah'ım ya Rabbim. Lan kaç parçaya bölündün? Sanki dersin hücre bölünmesi yaşadı ha.
Any time now, Galt!
Almost there. Hold on.
I fought the Varelsi for a very, very long time.
Lan sen de bir ölemedin.
Yes, we had our victories here and there, but you need only look upon the night sky to see the good
Bu neyse ki uzaktan ateş edemiyor. Sadece yakından galiba.
of an eventuality.
Ha, yok, ateş ediyor.
And that's how you justify turning on your allies? Your friends?
Well, yes, basically. I'm saving something rather than you do the same in my position.
Şimdi sana gösteririm. Of.
Ugh. Let me clear my schedule. I want to do that again.
Deanne, you know how much I hate killing my agents, especially my best agent. To that end, I'm giving you one last...
Şimdi buraya saklandık. Burası iyidir.
You turned the Imperium against the factions. Our allies against the Varelsi.
Önce şunu alalım.
And died with them for centuries. You know nothing of loyalty.
Lan ne oldu o?
Well, can't say I didn't try, I suppose.
Damn it!
Forces, converge on the defector. Do not let her escape!
Tamam, ben canlandım.
I'm... I'm alive.
Bekle dendi, geliyorum.
Careful, they're real sharp!
Ha, burada yukarıdan daha iyi işimiz ya. Evet, çok güçlüler yalnız. Tamamen bir bölüm sonu canavarı yani. Aha, o büyük olan mı öldü? Zannedersem o öldü. Hayır, o daha burada. Kalkana girdi ya. Lan sen daha ölmedin mi? Seni bir öldüremeyeceğiz miyiz lan? Hadi, çok az canı kaldı arkadaşlar. Yani bu ölürse diğerlerini de çağıramaz herhalde. Çünkü asıl boss bu. Çok az canı kaldı ve işte bu kadar. Tamam, demek ki ona e, konsantre olmak gerekiyormuş. Diğerlerini çağıran bu. Evet, bizi kovalıyor şu anda. Çok güzel. Hadi kaç artık. Hadi abi kaç artık. Aha, kestik arkadaşı. Kaç kaç, hadi patlayacak. Kaçın kaçın kaçın. Çok güzel. Evet, her taraf patladı.
Galt, please, if you're going for a dramatic entrance at the last possible friggin' second, now would be a really great time!
Come on, climb aboard!
Evet, kendi gemimize bu gemiyle gelmiştik. Bölümün başında. Şimdi yine gemiye dönelim.
Dandi ne oldu? Ve evet, ilk bölüm bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine hoş bir oyun, eğlenceli bir oyun. Ratchet Clank'a benzeyen bir oyun. Biraz şöyle çizgi film, comics vari bir oyun. Gördüğünüz gibi. Ee, güzel bir ilk bakış olduğunu düşünüyorum. Zaten çok yeni bir oyun. Eğer seri isterseniz seri de yaparız. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen e, hem YouTube hem Facebook sayfasından beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın, unutmayın diyorum. Ve şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.